O anki yani insanın hiçbir şey gözü görmüyor. Hem insanlarımızın evleri yanıyor, hem bizim içimiz yanıyor, hem de ormanlarımız yanıyor yani. O yüzden söz konusu vatan oldu mu yeşil vatan dediğimiz, biz canımızı seve seve o mücadelenin içine kattık. Hiçbir şey yani gözümüz görmediği, amacımız tez zamanda hem memleketimizin hem devletimizin zarar görmemesi için elimizden gelen en büyük çabayı gösterdik biz orman işçileri olarak.
Ortam bayağı bir sıcaktı. Yani çok sıcak bir bölgeye intikal ettik biz ilk geldiğimizde. Sabahın ilk ışıklarıyla havadan desteğe kadar tamamen arkadaşlarımız elle müdahale şeklinde müdahalelerde bulundular. Tekrar havadan müdahale gelince biz bu sefer Akkuyu bölgesine intikal etmek zorunda kaldık. Malum gördüğünüz gibi bu bölgenin yerleşim alanı olması münasebetiyle buranın emniyetini alma durumunda diğer ekiplerimiz de zaten şu an 3 ekibimiz müdahaleye devam ediyor. Biz de yerleşim alanının emniyetini almakla görevliyiz. İtfaiyeci olarak diyeyim kısaca, zorlukla mücadele bizim işimiz.
Burada mücadele verdik ormancı arkadaşlarla beraber. Türkiye'nin yakın illerinden çoğu itfaiyeci arkadaşlarla beraber burada mücadele vermeye devam ediyoruz. Şu an yukarı kısımlarda devam ediyor. Uçaklar, helikopterler üst kısımlara müdahale ediyor. Biz de buradaki arazözlere su takviyesi yapıyoruz, su veriyoruz. Mücadele ediyoruz arkadaşlarla. Kötü bir an, öyle diyeyim. Allah yaşatmasın. Allah ülkemize, vatanımıza, bayrağımıza zeval vermesin, milletimize. Bunlar bizim ciğerimiz yani. Ormanlar bizim akciğerimiz, oksijenimiz. Duyarlı olmamız lazım. Tüm vatandaşları duyarlı olmaya davet ediyorum.
İlk yangın alanına gittiğimizde o anki o ateşin içinde olan canlıların hani acısını birebir hissetmiş gibi olduk. Hani bir an önce işe koyulup elimizden geleni yapıp yeşil vatanı, vatanımıza hizmet etmeyi düşündük. Yani çok acı bir durumdu. Ya korku dolu an oldu. Yangının ilk tünelleri sardığı zaman biz yolun öteki tarafına geçiyorduk yangına müdahale etmek için. Tünelin üstü tamamen alevlerle kaplıydı. Kendi hayatımızdan vazgeçtik. Çok şükür elimizden geleni yaptık, kurtardık. Vatandaşların canına da malına da zarar gelmesine izin vermedik. Gururluyum. Çok gururluyum. Yani bir daha olsa bir daha gelirim. İnşallah olmaz. Biz de gelmeyiz diyelim.